Çok değerli sanatsever Gönenliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz bir milleti millet yapan kültür değerlerimiz vardır. Bu kültür değerlerimizden biri de müziktir. Biz millet olarak doğudaki, batıdaki, kuzeydeki, güneydeki aynı şarkıları seviniriz, aynı şarkılarla, aynı türkülerle oynarız, aynı türkülerle de üzülürüz. Biz millet olarak düşüncelerimizi şarkılarla, türkülerle, isteklerimizi, arzularımızı, acılarımızı bu şekilde dile getirmişizdir. Milleti millet yapan en önemli özelliklerden biri sanattır. Onun için Atatürk, büyük kurtarıcımız diyor ki, sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Bu bakımdan bir, biz Gönen Belediyesi olarak sanatın her türlüsünü destekliyoruz, desteklemeye de devam edeceğiz. Bu bakımdan bu akşam konser sunan arkadaşlarımız bir uzun bir çalışmanın sonucunda bu noktaya geldiler. Kendilerine başta Faruk Hocam olmak üzere saz eserlerini çalan arkadaşlarımıza, orada görev yapan arkadaşlarımıza hepsine hem şahsım adına hem de Gönen Belediye Başkanı İbrahim Palaz adına teşekkür ediyorum. Faruk Hocam bin dokuz yüz doksan altıdan beri koromuzu çalıştırıyor. Uzun yıllarda ben öğretmen kökenliyim, birçoğunuz biliyorsunuz belki. Faruk Hocam'la birlikte hem Ömer Seyfettin Lisesi'nde hem de Anadolu Lisesi'nde birlikte çalıştık. Ben o bakımdan Faruk Hocam'a, korodaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ağızlarına, gönüllerine sağlık. Onları bir kez daha alkışlamanızı sizden rica ediyorum lütfen. Şimdi aslında bu akşamki sunucumuz yine bizim belediye personelimizdi ama rahatsızlandı. Bu bakımdan sunucumuzu son anda bizim yine Gönen Belediye'mizde çalışan personelimiz Çağla Fikir Hanım yaptı. Ee, çok kısa bir sürede hazırlandı. Ona da çok güçlü bir alkış istiyorum. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz e, eskiden bir yılı ikiye bölüyorlar. Hızır günleri ve Kasım günleri diye. Hızır günleri altı Mayıs'ta başlıyor yarın sabah. Ve sabah erken kalkıp da dilekte bulunanların dilekleri de kabul ediliyor. Ta Kasım'a kadar Hızır günleri içinde başlıyoruz. Ben hepinizin Hıdrellezinizi de kutluyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tekrar bir alkış istiyorum.